Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı hayali gerçek oluyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayii TUSAŞ tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak KAAN, Türk savunma sanayinin en büyük ve en stratejik projelerinden biri olarak dikkat çekiyor. Hava üstünlüğünü yerli ve milli teknolojiyle sağlamak için geliştirilen bu dev proje, Türkiye'yi beşinci nesil savaş uçağı üretebilen sayılı ülkelerden biri yapacak. Projenin temelleri ilk olarak iki bin on yılında atıldı. Ancak somut adımlar iki bin on altıda TUSAŞ liderliğinde atılmaya başlandı. Projenin amacı hem F on altıların yerini alacak yeni nesil bir savaş uçağı geliştirmek hem de Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılmasının ardından oluşan açığı tamamen yerli imkanlarla kapatmaktı. KAAN, düşük radar izi, süpersonik hızda seyir kabiliyeti, yüksek manevra yeteneği, yapay zeka destekli kokpiti ve milli aviyonik sistemleriyle dikkat çekiyor. Uçak, radar görünürlüğünü azaltan özel gövde tasarımıyla adeta radarlara görünmeden uçabiliyor. Hedef tespiti, elektronik harp, veri füzyonu gibi çok sayıda gelişmiş, özellikle donatılan KAAN, hava-hava ve hava-yer görevlerinde tam üstünlük sağlamak üzere tasarlandı. Yerli mühendislik harikası KAAN, yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört tarihinde ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Bu tarihi an, Türkiye'nin kendi savaş uçağını üretebilme kapasitesine ulaştığının açık bir göstergesi oldu. İlk uçuşta dört dakika havada kalan KAAN, sekiz bin fit irtifaya çıktı ve iki yüz otuz knot hıza ulaştı. Tüm sistemler başarıyla test edildi. KAAN'ın tam anlamıyla göreve hazır hale gelmesi için iki bin yirmi sekiz yılı hedefleniyor. O tarihe kadar test uçuşları, motor entegrasyonu, silah sistemleri ve yazılım testleri devam edecek. İlk aşamada F yüz on motorları kullanılacak ancak uzun vadede yerli T F altı bin ve T F üç bin turbojet motorlarının KAAN'a entegre edilmesi hedefleniyor. Proje, Aselsan, Roketsan, Havelsan, T E gibi Türk savunma sanayi devlerinin ortaklığıyla yürütülüyor. Bu birliktelik sayesinde uçakta kullanılan radar, görev bilgisayarı, elektronik harp sistemleri ve silah sistemleri gibi kritik teknolojilerin neredeyse tamamı yerli olarak geliştiriliyor. Sonuç, KAAN yalnızca bir savaş uçağı değil, Türkiye'nin teknolojide, savunmada ve stratejik bağımsızlıkta geldiği seviyenin bir sembolü. Bu uçak göklere sadece milli mühendisliği değil, bir milletin hayalini de taşıyor. Beşinci nesil savaş uçakları ligine güçlü bir giriş yapan Türkiye, KAAN ile savunma sanayinde bir devrim yapmaya hazırlanıyor.